Kimin mirosunun altında da
Ben gördüm bu kaplanı. Çektim en son burayı.
kuşum ben iki göbek bir göbek arkasını bilin yeter.
Geliyorum, geliyorum.
Oo abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl?
Piyasayı bir canlandıralım bir bak.
Nasıl Miro hareket var mı?
Vallahi biz hareketlendiriyoruz şu, şu an pazar. Şu an var mı bu kadar biro burada?
Ya ben ilk defa bu kadar güzelini gördüm te- pazarda.
Geçen ay da geldin.
Yağlıları getirmişsin buraya.
Yağlı da var, mat da var, parlak da var.
Platinler var.
Platinler var, arka tepeler de var. Var, var, oğlu var.
Şunun karalığı çok güzelmiş ya. Şu, şu arkadaki erkeğin.
Dişi mi?
Dişi mi erkek mi o? Dişi değil mi? Dişi mi? Çok güzelmiş ya.
Şu da erkek. Onun eşi.
Musullar var burada. Gümüş kafalar. He?
Aynen takım.
Size nereden ulaşırlar Facebook'tan?
Mirocu Murat, Gümüşçü Ünal. Gümüş Ünal.
Gümüş Ünal. Yer neresi sizin?
Avcılar Tahtakale Mahallesi.
Anladım. Kolay gelsin abiler.
Facebook'tan da ulaşabilirler. Sağ olun.
Çok güzel kuşlar getirmişler. Vallahi yüzleri burada diye söylemiyorum. Tezgahta ilk defa pazarda geziyorum. Daha tezgahları da bitirmedim ama en güzel mirolar burada.
Abi piyasada da en güzel kuşlar bizde. Bunlar perakende de değil. Güzel kuşlar yani. Kendi belli eder. Bizim anlatmamıza gerek yok.
Evet, yanıyor kuş ya. Yangın var. Fuat abi. Kolay gelsin.
Ben gerçekleri
Vay Birol abi, ne haber?
Kolay gelsin abiler. Allah çarşınızı pa- pazar eylesin.
Birol abi dediler ki sen köpekten anlıyormuşsun, doğru mudur?
Yok vallahi anlamam.
Hiç anlamaz mısın?
Anlamam.
Hiç.
Anlamam.
Sence şu köpeğin hiç kangala benzer bir yeri var mı Birol abi? Şu köpek. Bir bak be baba. Yok.
Yok.
Kardeş kaybettim iddiamı, sigaramı al benim.
Ka- ka- onda kangal ışığı yok. Onun babası bile belli değil.
Ayaklarına bir bak, bir kangallık var onda.
<laughs> Yok yok. Sen bu işten anlamıyorsun. Girme sen o muhabbetlere.
Bizim Utku'nun sana selam var Birol abi. Senin takipçin bak benim çok.
Kaçakçı Utku mu?
Ay kaçakçı, aynen kaçak da şey yapıyor.
Aleykümselam. Getirseydin onu da.
Vallahi şimdi konuştum, illa kalkacak, sabah kıyamadım kaldırmaya. Geldi aynen.
Kıyamadın değil mi?
Adam hasta ya, senin sayende kuşçu oldu adam. Kuş pazarı açıldı vallahi.
Vallahi. Keşke getirseydin onu da.
Haftaya burada mısın sen Birol abi?
Vallahi hiç belli olmuyor ya. Bugün mesela kuşmuş getirmedim. Gezmeye geldim.
Birol abi.
Darıca'dan geliyorum ben. Gebze'den.
Ben de Gebze'de oturdum ha.
He?
Gebze'de on yedi yaşına kadar kaldım.
Ne, hangi mahallesinde?
Ee, şey Gaziler.
He.
Şimdi Mevlana oldu herhalde.
Mevlan oldu.
Evet. O koca Mustafa Paşa camisi vardı.
He he.
Onun alt tarafında.
Evet.
Buradan direkt eve geçeceğim. Kuşlarımı bakacağım.
Adanalara bak, Adanalar.
Ama maşallahım var ya.
Ben boksörüm ama.
Harbiden maşallahım var.
Teşekkür ederim. Ama çok emek veriyorum ya. Hakikaten çok emek veriyorum.
Yerinde duramıyorum valla.
Ee, yok boksörüm ama.
Ay.
Evet. Yok tabii tabii.
Allah'ına kurban olayım ya. Bak sağlam adam ha.
Yaş kaçtı?
Yaş senin yarı yaşın. Hesap et. <laughs>
Allah daha uzun ömürler versin.
<laughs> Kapak kapağa bak, kapağa.
Aynen aynen.
<laughs> Senin yarı yaşının iki katı diyor.
Emek veriyorum ama gerçekten. Mesela bak şöyle diyeyim ben. İşi ciddi tutalım. Geçen seneden bu seneye kadar üç yüz altmış beş gün var. Benim iki yüz antrenmanım var. iki yüz. Demek ki sen kışın pohul pohul yatarken ben ne yapmışım?
Sen antrenmandaydın.
Adam enerji patla
Soğuklarda ne yapmışım? Çalışmışım. Recun kesmişim. He, o da benim hakkım.
e, enerji patlaması yapıyor adam ha. Görüyorsun değil mi? Sen de göbeğe bak.
Aa, hastalık bir dakika çek beni.
Utku'nun babası ha.
Korona ne koronası ya? Sağlam ol, ona at bir yumruk gel. Öyle bir şey yok. Bana gelemez.
Adam seni bak, gördün adamı göbeği içine çekmeye başladın.
Aynen Birol abi utandım, doğru söylüyorsun.
Korona ne koronası ya? Bana biz sağ kroş atarım o gelemez, öyle bir şey yok.
<laughs> Allah Allah.
Deviririm diyorsun.
Adamı sağ öldürür, solu süründürür. Sakata gelmeyelim. Yok. Şimdi burada biz nerede kaldık? Buraya geçtik biz. Şu araya girelim.
Yok bellidir zaten.
He, aynen öyle.
Doğrudur abi. Emeğine sağlık. Sen de şey yapmışsın yani. Emek harcamışsın sonuçta yani.
Aynen aynen. Kepez mirolarım var. Burada değer bulmaz diye getirmedim.
Keşke olsa bir tane dişi belki.
Vallahi güzel de kepez mirolarım var. Samir Ercüment şeyi biliyorsun. Erman Demirtaş.
Biliyorum biliyorum. Erman Demir.
Erman Demirtaş'ın kuşları var bende. Yani ben kuş besleyeceğim diye çok para verdim besledim yani.
Vallahi abi biz de zamanında çok verdik.
Ama abi şey, o yavruya yüz lira para istiyor. Para mı?
Yola değil.
Yazık günah ya.
Vallahi ben
Yemin ediyorum elit yem kullanıyorum, kilosu yedi lira. Haftada ayda üç yüz lira yem parası harcıyorum.
vallahi doğru. Vallahi dediğin gibi ne paralar.
Selamünaleyküm.
Maşallah.
Ama ama benim bir aklım vardı. Aklım vardı, dur. Benim bir aklım vardı kardeş. Aklım olmadı. Devlet babaya, devlet babaya dedim ki beni İs- Filistin'e gönder. İsrail'e rejonu ben kesim dedim. Tek başıma beni izleyin dedim ama olmadı. İnşallah o da olacak. O Yahudiler var ya Yahudiler. Korkarsınız siz. Siz ancak beş yaşında çocuğu yüz kişi alıp götürürsünüz.
Tek başına gider misin? Yürür müsün?
Beni, beni devlet baba göndersin.
Tek başına yürür müsün hepsini?
Tek başıma İsrail'i kaldırmaya.
Al işte.
Hepsini bitireyim.
Adam bomba patlamaya hazır bomba dayı ya. Adam pat... Güzelin peşindesiniz.
Benim sattığım kuş da.
Evet. Güzelin peşindesiniz yine.
Aldım onları aldım. Daha kuş almayacağım. Öyle fazla. Baktıklarını aldım. Başka almadım.
Ee, şekeri bırakmışsınız orada.
Şekeri de almadık abi.
Ah ah.
Bilmiyorum alsak mı almasak mı diye düşünüyoruz.
Ah. Alın deneyin. Bak öyle kuşları alın deneyin. Ne olacak lan yirmi otuz lira para diyor ya. Alacaksın deneyeceksin. Çıkarsa onlardan güzeli çıkar bak unutmayın dediğimi.
Olmadı yavrusunu alırız.
Abi diyeceksin, uçuracaksın, bakacaksın hal hareketlerine. Hal hareketlerine bakacaksın. Yerine iniyor mu? Yerine geliyor mu? Gelmiyor mu? Boş iniyor mu? Gitmiyor mu? Bakacaksın.
Dişi mi o?
Güzel güzel. Ha, sinekli kuş kolay kolay boş çıkmaz.
Aynen.
Sinekli kuş boş çıkmaz baba.
Ermeni zinciri.
Öyle.
Hristiyan. Sinekler.
<laughs> Al işte.
Bunların cinsi ne ya böyle? Renkleri de çok güzel, değişik. Değil mi Hasan abi? Ee, çok güzeller ya. Filocu bunlar herhalde. Enteresan. Bizim Gebze'den bir arkadaşa ceza kesiyorlar. Hakim diyor ki son bir şeyin var mı diyor. Çocuk diyor ki enteresan. <laughs> Öyle pizler var memlekette. Öyle pizler var. Hakim bey amca indirim yap falan demiyor. Enteresan diyor. Kolay gelsin abim benim. Maşallah maşallah. Jumbolar. Kolay gelsin.
Takım altı yüz. Deresler altı yüz liradan mı gidiyor takımı? Çok kalabalık ya. Çok pazar hareketli, güzel ya. Kolay gelsin. Sağ ol kardeş. Nasılsın, iyi misin? İyi. Huzur var ya, yemin ederim bu filo kuşunda. Bak Kur'an çarpsın. Biz Mardin Mardin yapıyoruz ya. Boş işler.
Kaç para bu? Karamacan. Ona üç yüz elli lira diyorum. üç yüz elli.
Abi para da ediyor. Baksana üç yüz elli diyor adam ha. Hasan abi.
Evet.
Biz ma
Kimse almıyor. Birol abi.
Alır abi, niye almasın ya?
Millet malın iyisini istiyor. Paraya gelince para yok. Geç abi.
Abi bak kuşun parasını var ya, sağlam veren, hakkıyla veren adam bereketini görür.
Evet.
Bak gerçek söylüyor. Ağlatarak bir malı alırsan hayır etmiyor. Bunlar ne? Bunların cinsi ne bunlar? Şey mi?
Kara nakışlı var.
Adana mı? He? He.
Kırmızı kara nakışlı, kırmızı nakışlı, kara müsevvet.
He. Nakışlılar var burada ha?
Tavuk gibi baksana.
Bunların takımları kaç lira? Bu mesela kara nakışlı mı?
Yok, bu kara müsevvet takımı bin lira istiyor.
Müsevvet. Bin lira değil mi takımı? Güzeller güzeller. Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Abi be, bana mı geliyor? Bak bunlar da çok güzel kuşlar ha şu ikisi.
Onlar takım zaten.
Ha, aynen.
Bunlar ikisi takım.
Bunlar milletin bunları bırakmaması lazım, alması lazım ama.
Bunlar ne kadar? Takım olarak. seksen lira. Oyunlu. on dört kuyruk.
Ne zaman batarsın abi?
Hafta içinde açacağım. Bu hafta. Ha. Kaç lira dedi Hasan abi?
seksen lira.
Vallahi bir şey değil. Bir şey değil. Yem parasını.
Fazla var.
والله سوي سوي على الشارع بقى أنا. ليه؟ كنت أنا معه دفشنا أنا وياه. قلت له أنا كمان طير.
Evet, bin lira, bin beş yüz lira.
Bunlar nerenin kuşu baba?
Kırıkkale'den getiriyorum.
He, şu ihtiyar abi mi? He. Evet evet, normal kuş değil, güzel kuşlar. Ama adam huysuz. Uzak kaçıyorum ben ondan. Ters o.
O zaman fazla yaklaşma Birol abi.
Yok sağ ol. Nasıl?
Fazla yaklaşma diyorum.
Aynen, fazla yaklaşmaya gelmiyor. Bak şu ihtiyardan bahsediyorum. Ters o. Çok ters o. Ters yapıyor. Geçinemiyorum. Frekanslar uyuşmuyor. Dikkat edeceğiz. Uzak kaçacağız. Çalıyı dolanacağız çalıyı. Kolay gelsin abiler.
Abi sizin kaç çay vardı ya? Abi yolda aldılar ya. Şu ikisini alın, hemen bir tane getiriyorum abi. Kusura bakmayın ya, yolda birileri çevirdi.
Birol abi. Bir de, bir de bağır şöyle bir Birol Reis be, geçen haftaki gibi.
Cazgırlık yapalım mı?
Bir yapalım ya. Bağır abi.
Yapalım. Yapalım.
Dönekler var, paçalı paçası. Postalar var.
Tezgah hep sizin mi komple?
Yok, şunlar çok güzel.
Şimdi tipi kes tipi.
Hadi Tarkan böyle de sen öyle değildin ya. Bu diye böyle bu diye. Bu gibi bu. O diye böyle bu diye.
Boş ver Mardin'i, döneye gel döneye. Huzur bul. Bak adam mal getirmiş bak İsmail.
Baskalara da çağır, baskalara da.
Baskanın döneği kralı burada. Abi bak o müziği kapat, telif hakkı isterler benden. Bak sizin işinizi görmeye çalışıyoruz. Beni bastırıyorsun burada. Baskalar burada abiler.
Miro var, Miro Baska.
Aradığınız kan burada. Miro Baska burada. Abi hepsi ölmüş bunların ya. <laughs> Ölmüşler, okey'e dönüyorlar ya. Bu tezgaha gelmeyen pişman olacak. Bak söyleyeyim. Ölü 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 toprağı var abi. Bunlar bitmiş, okey'e dönüyorlar. Tezgah <laughs> toplayın götürün. Bitikler.
Fark etmiyor, aldık geçen hafta.
Anıl abi.
Neylere?
Lahorlara.
dört yüz lira.
dört yüz lira takımı. Balinalar. Balinalara ne diyoruz abi?
Aynen.
Yorma milleti balinalar. <laughs> Allah Allah, yorma milleti, gözünü sevdiğim.
Şöyle fiyat da soralım abi.
Tamam sonra se- senin yüzünden bizi kovuyorlar buradan. Adamları yorma adamları.
Bak görüyor musun? Bak telefon bile telefon bile öyle dedin darıldı abi. <laughs> Isındı çekmiyor.
Yorma adamları, yorma.
Sen başkasına reklam yapıyorsun, bize geldi mi hiç?
Senin ihtiyacın yok baba, sen efsanesin.
Ha, yok değil mi?
Efsanesin sen. Senin yerin sağlam. Tezgah güzel. Maşallah, Allah daim etsin.
Amin cümlemizi.
Oğlum, oha.